Bu deneyimizde elektromanyetik alanın etkileri ve maddenin yer çekimine karşı koyup elektromanyetik alana doğru ilerlemesini yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler bir e, vidaya bağlanmış herhangi bir ince bir ip, ip ve herhangi bir yere sabitlediğimiz mıknatıslar. Yapmamız gereken şey ipimizi geldir, gerdirmek. Gerdirdiğimiz ipi mıknatısa yaklaştırıp mıknatısa yaklaştırdığımızdan sonra da bırakmak. Görüyorsunuz hiçbir şey yok. Hatta bunu kanıtlamak için arasından bir tane de kağıt geçiriyorum. E, bu gör-, göremediğimiz elektromanyetik alanlar herkesin hayatını bir şekilde etkilemektedir.